Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Bedrock Edition'da üç aydır video atmadığım için çok özür dilerim. Abone olmak bedava. Arkadaşımın ve benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir, ikincisi acele giriş yapıyoruz çünkü birinci kayıt fail oldu. Ege de şahit.
Ben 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 devam ediyorum.
Aynen. Tamam hadi üç iki bir go. Go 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 go. Her şeyi topla, her şeyi topla. Ee, burada sadece komik anlar olacağı için şuraları birazcık kesmek istiyorum. Çünkü komik anlar olacak. O yüzden sadece adamlarla savaşırken açarım video kaydını. Adamları okum bitti. Allah'ım okum bitti. Orada bir e, I Q'su bayağı bir düşük arkadaşımız var. Ve bayağı bir düşük de takım arkadaşımız var. Şunu da öldürelim be. Güzel.
Ölme bari. Ha, sen zaten.
Öleceğim ama şu an. Aa, çok mu geliyorlar? Çok güzel bir şekilde. Aa!
Bloklarım yok.
Alın, alın, alın. Aa, aa.
Hayır.
Aa! Aa! Kurtuluyorum. Geliyorum.
Hadi bir.
Sürü geldiler. Sürü, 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 sürü.
Hayır.
Ölüyorum.
Seni kurtardım.
Aa, ben de öldüm Allah'ım, bu nasıl bir video oldu? Arkadaşlar bugün söz veriyoruz. Söz veriyorum. Bu tur çok güzel oynayacağız. Yenilmeyeceğiz. Yılda bir yılda bir yeniyoruz zaten. İnşallah yeneceğiz. Senin chest'inden bir şey çaldım fakat bunu sana gö göstermedim hiç, biliyorsunuz.
Bye bye.
Arkadaşlar bakın izleyin. Woohoo! Ege öldüm diyorum, sen yardım ediyorsun. Allah'ım yarabbim.
Yanmıyor.
Üçüncü, evet arkadaşlar üçüncü parttayız şu an. Adamlar bizi, bizi sıkıştırdı. Öncelikle değil. Hala kanalıma abone değilsen abone ol ve zilini açmayı unutma ve e, en önemlisi bu videoma gidip e, şuradan bir like atmayı unutma dostum. Hoşça kal. O zaman videoya devam. Üstü yıkılıyor buranın, üstü yıkılıyor, üstü yıkılıyor, üstü yıkılıyor.
Benim silahım yok.
Git al bu üstten, üstte var bir sürü silah. Oho ho ho bayağı. Keşke CraftRise'da da böyle eşyalar olsun. Uh, çok güzel. Güzel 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 güzel. Pro gidiyoruz. İnşallah gideceğiz de.
Silahım yok.
Kaçabileceğini mi sanıyorsun çocuk adam? Çocuk adam kaçıyor. Çocuk adam kaçıyor. Koş lan koş Allah'ım. Ben de ok tutturamıyorum. Allah'ım bu nasıl bir şey? Minecraft'ta tövbe edip oynamamam yok mu bir de?
Adam bana
Aa, bu adama gıcık oldum. Ben bunu öldürürüm. Alırım ben lan bunu. Gıcık olma şeyi yükleniyor. Allah'ın belası adam. Ağzına tükürdüm. Gel lan buraya. Gel. O ben değilim. Nereye kaçtı o? Ağzınıza tükürdüğümün takımı. Şu anda aşağı ve korkan tek takım biziz çünkü bayağı bir aşağıda savaş dönüyor şu an. Ben de uzaktan uzaktan okluyorum.
Ben de buradayım madem.
Hoş geldin. Bir taradım da yok. Ben tutturamıyorum ya, ben paslanmışım. Arkadaşlar harika V S döneceği için şu anda.
Hayır, ben kendimi feda etmem. Bu adam şey yedi.
Ben kendimi feda ettim bile.
Yapıl yedi.
Koş! Ko kaçan adam lan. Saldırı! Çok güzel. İçinden ne çıktı? Pantolonunu alırım. Gel lan. Ege yardım edin. Yardım edin. Bakacağım yardım edin.
Kimin kimini bilmiyorum.
O değil. Allah'ım nasıl bir takım. Sanki onun kaçmasına izin verirdim. Avladım adamı.
Bu sen değilsin. Ama
Oh shit, here we go again. Son bir kişi var.
neredesin ha?
Nerede acaba? Dur, pusula vardı. Bu pusula. Ha.
Ben bir yerde. Bunu alacağım seni.
Buldum adamı, gelin. Buldum adamı. Yeah, victory. Victory. Victory, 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 victory. Bir daha girelim mi? Giremedik bir daha.
Tamam.
Ege bu sefer blok var girelim.
Bence oynayalım.
Kaçlığa, kaçlığa girdik biz az önce? Bilmiyorum, haberim bile yok. Arkadaşım çok yavaş yol yapıyorum be. Çekil, çekil. Çekil ben yapayım. Allah'ım.
Madem silahın var mı?
Var.
Ee, kaç tane?
Yok. Bir tane var bende, o kadar.
Ben yine kendi baş... Allah'ım düşüyorum. Kendi başıma ortaya gidiyorum.
Çok ama ben
Come on ya. Gel gel, sen de kendi başına ortaya mı gittin? Come on. Adam be, benim yanımdaki adama yardıma gel direkt. Çok güzel bir takım arkadaşısın. Allah'ım sanki ben o tuzağa yedim. Allah'ım. Hayır gelmeyin gelmeyin, vazgeçtim abiler, özür dilerim.
ben pek altı
Ölüyorum. <laughs>
Hayır.
Ya bu da son partımız. Eğer yani bunu, bunu oynayacağız, sonra video bitecek. Eğer videoda eğlendiyseniz aşağıdan like atmayı ve kanala abone olmayı, abone abone olmak bedava. Demek ki.
Evet, bedava ve istediğin zaman konunuzu değiştirebilirsiniz.
Aynen. Ege'nin kanalını da aşağıda bulabilirsiniz. Direkt bütün ekibin kanalını da aşağıda bulabilirsiniz. Hepsine abone olursanız sevinirim. Ay, ay daha ben videoyu bitirdim. O kadar çok konuştum ki dur. Daha vardı. Hot bir müziği koyarsanız sevinirim. Aşağı attım.
İşte.
Allah'ım yine topluca geliyorlar.
Öldün mü?
Hı hı.
Olmadı.
<laughs> Neyse arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Ee, artık komik neden yanımdan ayrıldın Ege? Neyse bunu sorgulamayacağım. Eğer daha fazla komik montaj istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.